Bakara altmış altı Kırık Meal. Fecealna, binaenaleyh kıldık yaptık neyi? Ha onu, yani suretlerinin döndürülmesini veya o ukubeti, cezayı veya o kariyeyi, kasabayı nedir kıldık? Nekalen, bir ibret, yani kendisiyle ibret alanı, bu gibi işlere atılmaktan men edici bir ders. Kim için? Lima, o ümmetler için ki beyne yedeyha, bu hadisenin zamanındadır veya bu hadiseden öncedir. Vema, ve daha o ümmetler için ki halfeha, bu hadiseden sonradır. Yani bu hadise evvelkilerin kitaplarında zikredildiği için onlar bununla önceden ibret almışlardı. Sonra gelecek olanlardan bu hadiseyi duyanlar da bundan ibret aldılar. Bu hadiseyi daha ne kıldık? Ve mev'izaten, ve bir vazu nasihat kim için? Lil muttakin, müttakiler için, yani bu hadiseyi haddi aşmaktan men eden salih kimseler veya bu hadiseyi duyan her müttaki için bir öğüt yaptık. Fece'alnaha nekalen lima beyne yedeyha ve ma halfaha ve mev'izeten lil muttakin. Binaenaleyh onu, bu maymuna döndürülme cezasını hem önündekilere, o zaman hazır olanlara, hem arkasındakilere, sonradan geleceklere ibret verici bir ceza, müttakiler için de bir öğüt yaptık.